Evet sevgili aslanlar, bu dönem aslında bu hafta ve dolunayın etkisi sizi genel olarak çevreniz konusunda uyarmakta. Yani çevrenizde özellikle bir genişleme, bir ferahlık yaşama ihtimaliniz var. Giden insanlar olabilir, gelen insanlar olabilir, çevrede bir artış olabilir. Ee, yeni kurduğunuz arkadaşlıklarda derinleşmeler olabilir, yeni girdiğiniz çevrelerde görünür olma e, durumunuz hakim olabilir. O yüzden mümkün mertebe kendinizi e, geçen videolarda söylediğim gibi geri plana attığınız süreçler olabiliyor ama mümkün mertebe kendinizi her zamanki gibi ön plana atmanızı e, öneririm. Çünkü bu Şubat'a kadar olacak olan süreçte hep söylüyorum, aslanlar içe çekilme eğiliminde çok olacaklar. Ama kendinizi e, çevreye, sosyalliğe, yani bu tarz alanlardan uzak tutmamanız gerekiyor. O yüzden sizin için biraz daha böyle dediğim gibi gerçek dostların daha ön plana çıktığı bir süreç ya da bir durum koşulu yaşayabilirsiniz bu hafta. Biraz daha sizi netleştirecektir, biraz daha sizi rahatlatacaktır bu. Çünkü bu konuyla alakalı sınandığınız süreçler oldu. O yüzden sizin nispeten zihninizin bu, bu hafta biraz daha dingin olacağını görüyorum. Şimdiden iyi eğlenceler.